İyi akşamlar sayın seyirciler. 55. Dakika programıyla karşınızdayız. Bugünkü konuğum ekonomist, eski bankacı, iş adamı Gökhan Güler. Gökhan Bey, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Şimdi Gökhan Bey artık medya grubumuzda bir yazı dizisine başladı. Samsunhaberim.com internet gazetemizde Olgu ismiyle bir yazı dizisi hazırlıyor ve ilk yazısı yayınlandı. Çok da büyük ilgi gördü. Aynı zamanda yine Kanal Nok ekranlarında da yine aynı isimle, Olgu ismiyle bir program yapacak. Kendisi birçok alanında uzman, çok değerli konuklar ağırlayacak ve siz değerli izleyenlerimize sunacağız bu programları. Kendisinin yazmaya başladığı Olgu isimli köşe yazısı Atakum Belediyesi'nde son dönemlerde bayağı gündeme gelen en son duruşması geçtiğimiz günlerde yapıldı ve ertelendi. Bir zimmet davası var. Geçmiş dönemden kalan yaklaşık 2,5 milyonluk bir zimmet davası. Hala dava görülüyor. Bununla ilgili 1505 sayfalık bir hazırlığı var, bir dosyası var Gökhan Bey'in ve Gökhan Bey bu dosyayla 6 veya 7 sayılık bir yazı dizisi hazırlıyor. İlk yazısı dediğim gibi yayınlandı. Aslında biz bu programı bu yazı dizisiyle ilgili yapacaktık. Bu yazı dizisine neden başladığınızı, ne için konuştuğunuzu bu konuyla ilgili konuşacaktık ama bu yazı dizisine sizin neden ilgi duyduğunuzu, bunu neden kamuoyuyla paylaşmak gereği duyduğunuzu vatandaşlarımıza anlatmak için önce sizin bir tanınmanız, yani bu konuya neden eğildiğinizin daha iyi anlaşılabilmesi için bazı şeyleri vatandaşlarımızla, izleyicilerimizle paylaşmamız lazım. Bu anlamda öncelikle Gökhan Güler kimdir? Gökhan Güler'in Atakum Belediyesi'ne olan bu ilgisinin nedeni nedir? Neden 1505 sayfalık bir dosya üstünde günlerdir, belki haftalardır bilmiyorum çalışıyorsunuz ve bu yazı dizisine neden başladınız? Kısaca dinlemek isteriz Gökhan Bey.
Öncelikle teşekkür ederim. Bana böyle bir imkan sağladınız. Nok Medya Grubu dahilinde böyle bir köşeyi bana açtınız ve duygu ve düşüncelerimi insanlarla paylaşabileceğim bir platform oluşturduğunuz için öncelikle teşekkür ederim size.
Biz teşekkür ederiz.
Bugüne kadar bu yaklaşık bir yıldır Samsun gündemini ve Türkiye gündemini oldukça meşgul eden bir konu.
Evet.
Bize bir iddiada, bir ithamda, bir iftirada bulunuldu. Sahibi olduğum ve yaklaşık 100 kişi istihdam ettiğim toplam şirketler grubum içerisindeki bir şirketimden Atakum Belediyesi'ne geçmiş dönemde vermiş olduğumuz etlerle ilgili bu etleri vermediğimizi ve vermediğimiz halde bunu fatura ederek parasını talep ettiğimizle ilgili bir iftiraya maruz kaldık.
Bunu iftira dememin ana sebebi şudur. Bunun iftira olduğu savcılık belgeleriyle ve kararlarıyla da netleşmiş durumda. O yüzden ben rahatlıkla ifade ediyorum. Diğer yandan bununla ilgili devam eden mahkeme süreçlerimizin tamamı da bizim iddialarımızı destekler ve doğrular niteliktedir. Çünkü biz yanlış bir şey yapmamıştık.
Bu et, yani verdiğimiz etler dediğiniz şu kamuoyunda löp et olarak bilinen 46 günde 37 ton etin nasıl tüketildiğine dair, yani buna bir de iftira diyorsunuz.
Evet. Doğrudur. Evet. Evet.
Mahkemece de iftira olduğu kanıtlandı, öyle mi?
Evet, kanıtlandı. Bununla da ilgili belki burada ilk defa duyacak kamuoyu. Sayın Cemil Deveci hakkında bu iftiraları bana attığı için kendisi hakkında 1 kuruş TL'lik bir dava açtım. Haklarımı ve bana yapmış olduğu kamuoyundaki bu aşağılamalardan dolayı bunun mahkeme kararıyla da netleşmesi üzerine bir kuruşluk, yani bir para talebimiz yok. Burada yalnızca talebimiz itibar olduğunu anlatmak için bir kuruşluk bir manevi tazminat davası da açtım. Davamız da şu anda halen sürüyor.
Hı hı.
Onun dışındaki maddi konularla ilgili davamızın da son duruşması 31 Mart'ta olacak. Yani bütün gazeteci arkadaşları da davet ediyorum bugünden 31 Mart'ta yapılacak duruşmaya kendileri de davetlidir. Yani burada bizim dediğimize, anlattığımıza inanmayan, çeşitli nedenlerle kafasında soru işareti kalan herkesin o duruşmaya gelip duruşmayı takip edip kafasındaki soru işaretlerini gidermesini rica ediyorum.
Yani bu Atakum Belediyesi'ndeki löp et iddiası 31 Mart'ta yapılacak son mahkemede artık netleşecek.
Kesinlikle netleşecek, umuyorum.
Bütün basın mensupları da bu konuda zaten.
Yani mahkeme süreci sonuçta mahkemeyi etkileyecek herhangi bir cümle sarf etmek istemiyorum. Ancak bugüne kadar bir yıldır geldiğimiz süreçte 31 Mart'ta bu işin netleşeceği ve durumun bütün ayrıntılarıyla ortaya çıkacağını düşünüyorum.
Peki mahkeme sürecini çok etkileyecek tabii ki şeylere girmeyelim ama genel anlamda vatandaşlarımız da merak ediyor. Nedir bu löp et mevzusu?
Evet, löp et mevzusu şöyle. Doğrudur, biz 46 günde 37 ton etin faturasını belediye teslim etmişizdir. Burasında herhangi bir yani diyeceğimiz bir şey yok çünkü resmi belgeler bunlar. Bunun gelinceye kadarki sürecin toplamı 6 aylık bir süreçtir. Yani bu tüketilen etin tamamı toplamda Atakum Belediyesi'nin işletmelerinin en yoğun çalıştığı 6 aylık süre içerisinde olmuştur. Ticari firmalar bazen bu anlamda faturaları sonradan kesecek şekilde toparlayıp kestiklerini bütün ticaretle uğraşan herkes bilir. Biz burada böyle bir hata yaptığımızı kabul ediyorum. Biz sonuçta karşımızdaki kişilerin, karşımızdaki kurumun bu yöndeki talebine olumlu cevap vermeyebilirdik. Bizden faturaların ilerleyen tarihlerde topluca kesilmesini talep ettiler. Biz tamamını, vermiş olduğumuz bütün ürünlerin tamamını teslim, tesellüm ve irsaliye belgeleriyle teslim ettik.
Bunu o birimlerde çalışan yaklaşık 20 kadar farklı kişinin imzasıyla teslim ettik. Bu teslim ettiğimiz malların muayeneleri yapılır, tartımlarına bakılır, niteliklerine bakılır ve teslim alınırdı. Teslim alan kişinin de teslim tesellüm belgesine bütün tamamının imzası elimizde mevcuttur. Zaten bu belgelerin tamamını da mahkemeye ve savcılıklara sunduk.
Şimdi parça parça gidelim. Şunu anlıyorum ben. Lütfen yanlış anladıysam düzeltin.
Buyurun. Hı?
Siz Atakum Belediyesi'ne 6 ay vadeyle, yani 6 ay geç ödemeli bir şekilde mal teslimi yaptınız. Ve 6 ayın sonunda da o 6 ay içinde verdiğiniz ürünlerin teslim tesellüm belgeleriyle topladınız.
Evet.
İşte şu kadar ürün vermişiz. Bunun faturasını kestiniz. Doğru mudur? Bu mudur yani?
Tam öyle değil. Şöyle, biz bu 37 ton etin tamamını 6 ay içerisinde verdik. Yani bunların faturası 46 güne sıkıştı. Ancak toplamı 6 aylık tüketimdir.
Tamam. Ben de ondan aslında bahsettim.
Evet. Yani 6 ay içerisinde tüketilmiş malların faturaları 46 gün içerisinde kesildi.
6 ayda.
Tam doğru tabir budur. Burada hani ben Sayın Cemil Deveci ile de bu konuyu 4 defa kendisine arz etmek için gittim. Bizim herhangi bir yanlış bir iş yapmadığımızı, bütün teslim tesellüm belgelerimizin elimizde olduğunu, bize itibar etmiyorsa 20 kadar farklı insan bu ürünleri teslim almıştı. Halen kendi işletmelerinde çalışıyordu. Onların sözlü savunmalarını veya sözlü bilgilendirmelerini talep edebilirdi. Bundan da vazgeçtim. Kendisine en son şunu teklif ettim. Dedim ki sizin işletmelerinizin günlük ne kadar ürün sattığı, ne kadar ciro yaptığı bir sistem üzerinden bellidir.
Evet. Yani Genresman diye bir sistem kullanıyorlar.
Sizin, evet, Genresman diye bir sistem kullanıyorlar. Biz de aynı sistemi kullanıyoruz. Nasıl çalıştığını iyi bilirim. Bu sistem üzerinden son 6 ay içerisinde bizden başka, benim şirketimden başka size herhangi bir şirket 1 liralık bir et faturası teslim etmişse, size bir et satmışsa dediklerinizin tamamını kabul ediyorum. Bunun dışında bu 6 ay süre içerisinde sizin işletmelerinizden 12 tane işletmesi var Atakum Belediyesi'nin işlettiği ve faaliyet gösterdiği. Bu 12 işletmenin tamamının Genresman sisteminden tükettiği et miktarı bellidir.
Hı hı.
Yani bir tuşa bastığınız zaman sizin o dönem içerisinde ne kadar, örnek veriyorum ürün bazında işte ne kadar kontrfile sattığınız, ne kadar kuşbaşı sattığınız, ne kadar Adana kebap yaptığınız bellidir. Bunlarla geriye dönüş yaparak ne kadar toplamda et tüketilmesi gerektiği konusu çok rahatlıkla ortaya çıkabilir. Sayın Cemil Deveci'den bunu rica ettim. Başkanım, eğer bizim dediğimize, evrakımıza, teslim tesellüm belgemize, şahitlerimize, bunu teslim alanlara inanmıyorsanız, bu kadar belgemiz var, bu kadar durum size arz ediyorum. Bunlara inanmıyorsanız lütfen 6 ay içerisinde bu şirkete bizden başka et veren, teslim eden kimse olmuş mu buna bakın.
Diğer yandan bu şirkette ne kadar ürün satılmış, bu ürünlerin toplamı ne kadar ana ham maddeye tekabül eder buna bakın. Eğer bunlar arasında bizim dediğimizin dışında, bizim söylediklerimizin dışında, faturalarımızın dışında bir belge bulabiliyorsanız, bir işlem bulabiliyorsanız, 1 liralık fark çıkarsa bana hiçbir para ödemeyin dedim. Ben tamamına razıyım, tamamını kabul ediyorum.
Ne dedi? Ne dedi kendisi buna?
<laughs> Orası çok ilginç. Hatta bunu kendi iş yerimizde bir kurban dönemi nedeniyle gelmiş de etrafımızda da 7-8 kişi daha vardı. Hani çok da şahitler var bu konunun.
Hı hı.
Sen yandaşsın dedi. Ben sana herhangi bir ödeme yapmayacağım dedi.
Yani artık şey de geçti. Eti vermişsin vermemişsini de geçti.
Değil, evet.
Sırf yandaş olduğunuz için.
Orada değil çünkü evet, çünkü artık yani orada söylenecek bir şey yok. Ben çok net bir konudan bahsediyorum. Çok net bir iddiadan, matematiksel bir sonuçtan bahsediyorum. Burada herhangi ben ve bu kadar da iddialıyım. 1 liralık fark bulursanız ben paramın tamamından vazgeçmeyi taahhüt ediyorum diyorum. Bundan daha büyük bir iddia olabilir mi?
Evet.
Yani bunu belki de hani yanımızdaki insanlar olmasa ya öyle bir şey söylememiştir diyeceklerdir. Ama o gün yanımızda en az 7 veya 8 kişi vardı. Hepsinin yanında siz yandaşsınız. Bizim mensup olduğumuz siyasi parti nedeniyle siz yandaşsınız, size bu parayı ödemeyeceğiz dedi ve yüzüme bakarak söyledi bunu.
Ama ben Cumhuriyet Halk yani Cemil Deveci bunu söylemiş olabilir ama bir gerçek anlamda bir Cumhuriyet Halk Partili'nin böyle bir bakışa sahip olabileceğini ben düşünmüyorum şahsen.
Ya bu normal bir bakış açısı zaten değil. Hani bunu Sayın Başkan'ın da yani böyle bir duygu ve ruh haline nasıl ulaştığını, nasıl hangi etkilemeler sayesinde bu cümleleri sarf ettiğini bilemiyorum. Ancak ben 4 defa kendisiyle görüştüm. Tekrar tekrar gittim. Tekrar tekrar rica ettim. Yani bizi çok ciddi bir yani bühtanda bulunuyorsunuz. Bize çok ciddi bir ithamda bulunuyorsunuz. Yani bu ve öyle bir etki yarattı ki Samet Bey, tüm Türkiye'de bununla ilgili bir yankılanma oldu. Şimdi İstanbul'a işim gereği çok sayıda seyahatim oluyor. İstanbul'a, Ankara'ya vesaire bir şehre gittiğimiz zaman böyle bir konu açılıyor. İşte böyle bir meseleden bahsedildiği zaman löp et dediğimiz zaman o siz miydiniz diyorlar. Herkes şaşkınlıkla. Yani bunu bugüne kadar görüştüğümüz, konuştuğumuz hiç kimseye löp et meselesi neydi demedi.
Evet.
Sordukları tek şey o siz miydiniz diyor. Ya işte bizim yani bu kadar bir itibar suikastına sebep oldular bizimle ilgili. Biz yanlış bir şey yapmamıştık. Eksik bir şey de yapmamıştık. Burada yaptığımız tek yanlışlık 6 ay içerisinde vermiş olduğumuz etin toplamının 46 günde faturalaştırmak oldu. Evet, böyle bir hata yaptık, kabul ediyorum bunu. Ama ya bu anlaşma aslında bir anlaşma değil.
Bu da yaptığınız anlaşma gereği zaten değil mi?
Bu Belediye yetkilileri o dönem kendilerinin bir ödeme yönünden bir sıkışıklık içinde olduklarını, sezon bitimine doğru faturaların kesildiği zaman sezon bitiminden sonra bununla ilgili çekleri daha rahat verdikleri zaman ödeyebilecekleriyle ilgili bize bir geri bildirimde bulundular.
Hı hı.
Sonuçta biz de işte son 3 yıldır ticaret yapıyoruz. Yani son 3 yıldır mal alıp mal veriyoruz belediyenin işletmelerine. Böyle bir ricalarına ya biz böyle bir şey yapamayız demedik, diyemedik. Bunu açık yürekli kabul ediyorum. Bunu biz verdiğimiz gün teslim etseydik faturalarını 6 ay içerisinde tüketmiş oldukları malın bu süreçte olduğu görülecekti. Ancak ben bunu zaten mahkemeye de ibraz ettim. Bütün teslim tesellüm belgeleri ve o teslim tesellüm belgelerinin faturaya dönüşmüş hali 46 güne sıkıştı. Şimdi dolayısıyla bunu bize bu iddiada bulunanların tek tuttukları nokta 46 günde 37 ton et nasıl tüketildi, bunu nerede yediniz diyorlar. Ya bunu böyle bir şey yok. Yani bu tamamen iyi niyet sınırları dışında bir yaklaşım. Bunları kimse bir şey yemedi. Yediyse de ben bilmiyorum en azından. 37 ton etin tamamı ürün halinde dönüştürüldü ve burada insanlara satılarak paraya çevrildi o işletmelerde.
Peki bu kadar belge kendi önünde olan bir insan, bir belediye başkanı, yani neden bu kadar bu işi uzatmak ister ki?
İnanın ben de anlamadım. Bunu anlamak da mümkün değil. Bunu da inatla ve ısrarla sürdürüyor. Hani benimle tekrar bir iletişim kursa ben bu inat ve ısrarın sebebini de anlamak istiyorum. Çünkü hani biz bugüne kadar resmi olmayan hiçbir belgeyle, resmi olmayan hiçbir cümleyle bir iletişim kurmadık. Bütün konularımızda belgesiyle, bilgisiyle iletişim kurduk. Şimdi bunun karşılığında Sayın Cemil Deveci'nin ya siz herhalde bu eti vermemişsinizdir. Herhalde öyle olur mu Sayın Başkanım? Yani bu işler herhalde öyle olur mu? Benim 100 kadar çalışanım vardı, şu anda 8 çalışana düştüm. İnsanların maaşlarını ödeyemedim. Çok ciddi hacizlerle ve büyük sıkıntılara maruz kaldım. Bunu hak edecek bir şey yapmamıştık. Yanlış bir şey de yapmamıştık. Ama siz bize bu yönde bir iftirada bulunursanız, bana itibar suikastı yaparsanız ben de kendimi kanuni sınırlar içerisinde korumaktan başka çarem kalmadı.
Peki ne yaptınız kanuni sınırlar çerçevesinde? Yani mahkeme süreci.
Mahkeme sürecimiz devam ediyor. Bu ürünleri teslim ettiğimiz, bunlarla ilgili faturalarını kestiğimiz ve çeklerini aldığımızla ilgili bütün belgelerimizi mahkeme süreçlerinde ibraz ettik. Dediğim gibi az önce konuşmamın başında da söylemiştim. 31 Mart'ta bununla ilgili son duruşmamız olacak. Bununla ilgili merakı olan herkesi de lütfen davet ediyorum. Onlar da gelsinler, dinlesinler. Bu konuda kim haklı, kim haksız, onlar kararını kendileri ellerini vicdanına koyarak verebilirler.
Bunun dışında ben bir hukuki yolları zorlamaktan başka, hukuksal anlamda bir çaba göstermekten başka bir çarem yok. Bu çabayı gösteriyoruz.
Mahkemeden nasıl bir sonuç bekliyorsunuz? Eğer mahkeme sizin lehinize sonuçlanırsa neler olacak? Bunu da kısaca...
Şimdi onunla ilgili bir şey söylemek hukuksal anlamda bizi başka sıkıntılara sokma ihtimali var.
Peki, tamam.
Dolayısıyla hani mahkemeye etkilemeye çalışmakla ilgili bir cümle arkasına gelebilir. Dolayısıyla onunla ilgili bir şey söylemek istemiyorum. Söyleyebileceğim tek şey Yüce Türk Adaletine sonuna kadar güveniyorum. En doğru kararı vereceğine inanıyorum. Başka diyebileceğim mahkeme süreciyle ilgili herhangi bir konu yok. Onun dışında 31 Mart'ta göreceğiz zaten ne olacağını. Olursa yine kanunun bize tanımış olduğu sınırlar dahilinde hukuksal mücadelemizi, hukuksal hak talebimizi yerine getirmek için elimizden geleni yapacağız.
Peki. Türk yargısına zaten hepimiz güveniyoruz.
Evet, evet, kesinlikle.
İnşallah hakkınızı alırsınız diyelim.
İnşallah, İnşallah. Burada ateş düştüğü yeri yaktı. Ben hiç hak etmediğim, hiç olmasını istemediğim bir muameleye maruz kaldım. İtibar suikastine uğradım. Bu itibar suikastini hak edecek hiçbir şey yapmamıştım. Dolayısıyla bunu aslında yapanların, çok net şekilde yapanların, belgeleriyle yapanların bunun da bir şekilde karşılığını görmesi lazım, karşılığını hissetmesi lazım.
Evet.
Bunu yapanların yanına kar kalmamalı. Çünkü ben yapmadığım halde büyük bir zarar gördüm. Yapanların yanına kar kalırsa bunu vicdanı olan hiç kimse kabul etmeyecektir diye düşünüyorum.
Peki, ben çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet sayın seyirciler, bugünkü programımızın sonuna geldik. Bir başka 55. Dakika programında görüşmek üzere. Hoşça kalın.